Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Kulübü yayınlarında beraberiz. Ankara, başkent Ankara yayınlarından çıkıyor kitabımız. L G S paragraf denemesi. E, toplamda on beş denememiz var kitabımızın içerisinde. on beşer sorudan e, oluşuyor her bir denememiz. Toplamda da iki yüz yirmi beş soruya yer verilmiş. Fen bilimleri ve nitelikli okullar sınavına hazırlık için hazırlanmış yeni nesil sorulardan oluşuyor tamamı. Kazanımlara yüzde yüz uygun. Ee, ayrıca bir kare kodumuz var kapakta, ön kapakta. Tamamı video çözümlü kitabımızın. Mobil kütüphane e, hizmetinden yararlanabiliyorsunuz. Ayrıca uygulama üzerinden optik okuma açtığınızda bütün e, sorularında, bütün denemelerinde e, Türkiye geneli bir e, analizli rapora sahip olabiliyorsunuz denemenin sonunda. E, kitabımızın ön kapak içinden size bahsetmek istiyorum. Konu soru dağılımından bahsedeyim öncelikle. Paragrafın anlam yönü, paragrafta anlatım yönü, dil ve anlatım, görsel okuma ve sözel mantık olmak üzere toplam beş konuyu içeriyor. on beş denememiz var kitabımızın içerisinde. Her deneme birbirinden bağımsız, silikonla kapağı montalanmış, bağımsız olarak kullanıma da uygun. Birlikte sayfa sayfa ilerlemeye çalışalım. Sizler de en azından baskı kalitesini ve soru tarzını görebilirsiniz diye kısmen de olsa. Toplamda on beş deneme, her denememizde on beşer soru olmak üzere dediğimiz gibi iki yüz yirmi beş soruya yer verilmiş kitabımızın içerisinde. Ayrıca arka kapak içerisinde de cevap anahtarına yer verilmiş. Her denememizin sonunda başta da bahsettiğim gibi e, uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde cevaplarınıza optiği işaretleyerek analizli bir e, sonuç elde edebiliyorsunuz. En başında da söylediğim gibi Türkçe Kulübü kitabımız Ankara Yayınları, başkent Ankara Yayınlarından çıkıyor. Ankara, Ankara Yayınlarını bildiğiniz gibi daha önceki videolarımızda da işlemiştik. Bu yıl çıkartmış olduğu güçlendiren e, beşli denemesi, ayrıca yine e, beşli son kamp denemesi kitabımızı da birlikte incelemiştik. Aynı yayın evine ait, sadece paragraf denemesi arkadaşlar kitabımız. Yine her hafta olmuş olduğu gibi bu hafta sonunda da pazar gününe denk getirmek şartıyla hafta içinde yapmış olduğumuz tüm tanıtım videolarımızın ürünlerinden birer tane arkadaşlarımıza hediye etmeyi planlıyoruz. Bu anlamda e, videolarımızın altına katıldım diyerek yorum yapmanız, abone olmanız e, ve videomuzu beğenmeniz size çekilişe katılma hakkı kazandıracaktır. Tanıtım ve çekiliş videolarımız devam edecek arkadaşlar. E, bu süreçte arkadaşlarınızı da kanalımıza davet ederek onların da tanıtım ve çekiliş videolarımızdan yararlanmalarını sağlayabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.